Yıl yaşadığı yazılmıştır. Ancak tarihçiler ölen kişinin yaşadığı dönem kullanılan takvimde bir gün on iki saat. Bakın arkadaşlar, bir gün on iki saat ise bu takvime göre, bu eski takvime göre iki gün yirmi dört saat olup günümüzdeki bir güne denk gelir mi? Şimdi bir ay yirmi gün, dolayısıyla yirmi gün günümüzün on gününe denk gelir. Yani bir ay bizim şu anki on günümüze denk gelir. Bir yıl on çarpı dokuz ay ya, on çarpı dokuz doksan gün. Bu adam yüz doksan iki yıl yaşamış. yüz doksan iki çarpı doksan gün yaşamıştır. Dolayısıyla günümüzdeki yıla çevirmek için üç yüz altmışa bölüyorum. Sadeleştirmeyi yaparsam bir dört, yüz doksan ikiyi dörde bölersem kırk sekiz yıl olarak bulunur ömrü.